Demir yeryüzüne nasıl gelmiştir diyor. Hadid suresi 25. ayette yine biz size içinde hem çok korkunç bir güç hem de insanlar için birçok yarar bulunan demiri indirdik. Ayeti ne indiriyor? Bunu nasıl yorumlayacağız? Çünkü bunun gibi gelmiş başka örnekler de var aslında.
Şeklen ilk dünya sıcaklığının, oluşum sıcaklığının demirin erime sıcaklığına eşit olduğunu öğrendik.
Sıcaklığıyla. Evet.
Hakikaten ilk yağan demir olmuş dünyaya.
Evet, yani demir dünya dışından gelmiş bir metal olarak anlıyoruz. Yani burada o şekilde anlatılıyor Kur'an'da.
Aslında hayır. Demir dünyadaki demirin erime sıcaklığında dünya oluşuyor. Dolayısıyla her şey dünyanın içinde var zaten.
Hı hı.
Dışında senin vücudundaki her şey nasıl dışında dışarıda gördüğün her şey vücudunda varsa her şey de dünyada var.
Hı hı.
Yani şunu söylemeye çalışıyorum Kerimciğim. Yaratmak diye bir şey, yaratmayı farklı anlamda kullanıyoruz biz. Yaratmanın manası yok olan bir şeyi var etmektir. Halbuki yok olan hiçbir şey yok. Var olanın ortaya çıkmasına yaratma diyor İbn Arabi. Onun için dışarıdan içeriden değil. Hepsi Allah'ta var. Var olandan var oluyor.
Burada güzel bir anlatım da var aslında. Çünkü bu mucizevi bir ayet olarak. Sen de periyodik sistemi incelemiş bir insan olarak, periyodik sisteme çok aşina bir insan olarak. Burada demirin işte şey sayısıyla, elektron sayısı, proton sayısıyla alakalı ayetin de denk gelmesi.
Evet.
Hadid suresinin ve ayetin
Evet, atom ağırlığıyla baştan itibaren ayet sayısı atom numarasıyla da evet tutuyor.
56 ve 26 olarak birbirini tutuyor. Ama burada asıl mucize bence bu değil. Asıl mucize şu, ben de elektronik mühendisliğinden gelen bir şey, elektromanyetik dalga yayılıyor. Biraz evvel bahsettin, sıcaklık erime sıcaklığıyla aynı. Dünyaya gelen demir erime sıcaklığından dolayı magmaya iniyor. Magma da oluşturmuş olduğu elektromanyetik dalga sayesinde insanların veya canlının yaşayabileceği bir habitat, yani ozon şeyini oluşturuyor. Bu da gerçek manada asıl bence mucize olan şey. Eğer demir olmasaydı bu elektromanyetik dalga yaratılmayacaktı ve atmosfer oluşmayacaktı.
Çok doğru ama nereden geldi demir?
Yukarıda.
Allah'tan geldi.
Aynen.
O halde dünya nereden geldi?
Allah.
O halde hiçbir şey dışarıdan gelmiyor. Her şey hakikatin kendinden geliyor.
Yani her şey kendi içerisinde.